Hepimizin hatası olur. İnsanız, unutma, hata yapmak bizi kötü yapmaz. Ama kendini affetmemek yarınından da ümidini kesmene yol açar. Allah seni affediyor ama sen hala kendini affetmiyorsun. Neden? Tövbe ettin mi? Pişman oldun mu? O zaman Allah affetmiştir. Çünkü o affetmeyi seven, günahları silip tertemiz yapan Rahmandır, Rahim'dir. Peki sen kimsin ki Allah'ın affettiğini hala yargılıyorsun? Kendini affetmemek bazen içten içe kendini cezalandırmaktır. Nefsine gizlice tatmin sunmaktır. Bu hem ruhuna hem imana ağır gelir. Kardeşim, yükü bırak. Geçmişte yaşamaktan vazgeç. Allah'ın rahmeti sonsuzdur ve o samimi dönüşleri sevgiyle karşılar. Yeni bir sayfa aç. Gözyaşlarınla değil, niyetinle temizlen. Çünkü Allah kalbiyle döneni affeder ve affettiği kuldan da razı olur. Kendine merhamet et, tıpkı Allah'ın sana ettiği gibi.